Essen'deki Maria-Kunigunda Okulu'nun Barış Elçisi çocukları, ünlü yönetmen Şenol Güngör ile birlikte çektikleri 3 kısa filmi 22 Eylül 2024'te Unperfekthaus'ta düzenlenecek bir gala ile izleyiciyle buluşturacak.
Essen'deki Maria-Kunigunda Okulu'nun Barış Elçisi çocukları, ünlü yönetmen Şenol Güngör ile birlikte çektikleri 3 kısa filmle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor. "Savaşlar Yasak", "Öğretmen" ve "Kör Düşman" adlı kısa filmler, 22 Eylül 2024 tarihinde saat 12'de Unperfekthaus'ta düzenlenecek olan özel bir gala ile ilk kez izleyiciyle buluşacak. Filmlerin galası, başrol oyuncuları olan çocukların yanı sıra yönetmen Şenol Güngör ve Essen Büyükşehir Belediye Başkanı Thomas Kufen'in katılımıyla gerçekleşecek. Özellikle çocuk hakları, hoşgörü, birlikte yaşam ve demokrasi gibi temaların işlendiği bu yapımlar, izleyicilere önemli mesajlar vermeyi amaçlıyor. Ayrıca, filmlerden biri olan "Savaşlar Yasak" filminde Thomas Kufen de rol alıyor. Gala kapsamında, film oyuncuları ile izleyiciler arasında bir söyleşi gerçekleştirilecek. Seyirciler, filmler üzerine düşüncelerini paylaşma ve soru sorma fırsatı bulacaklar. Katılımın ücretsiz olduğu bu etkinlik, Unperfekthaus ve Reinhard Wissemann'ın destekleriyle düzenleniyor. Etkinliğe katılmak isteyenlerin, organizasyonun planlanabilmesi için katılım durumlarını önceden bildirmeleri gerekiyor. Başvurular, udo.motter@schule.essen.de adresine e-posta yoluyla yapılabilecek. Bu anlamlı gün, Essen halkını barış, insan hakları ve hoşgörü üzerine düşünmeye davet ediyor.